Başkanla beraber aynen.
Aynen.
Yönetmen.
Rahat ol. Evet.
2019 yılına gelindiğinde ise 20 bitki üretilmesi durumu davet ediyorum.
Evet, şu anda Muğla Yerkesik Yeniköy lavanta bahçelerindeyiz. 4 yıl önce başladı maceramız. 4 yıl önce burada kurulan, birlikte kurduğumuz kadınlardan oluşan kooperatifle burada öncelikle 36 dönümde lavanta ve tıbbi aromatik bitki üretimiyle ilgili faaliyete başladık.
4 yıl içerisinde çok önemli aşamalar kaydettik. 36 dönüm şu anda 200 dönüme çıktı ve çok daha fazla özellikle kadın üreticiler kendi tarlalarında bizlerin de yardımıyla çelik vermekle ve onların ürünlerini değerlendirmek konusunda onlarla işbirliği yaparak şu anda 200 dönümde özellikle kadınlarımızın faaliyetiyle tıbbi aromatik bitki ve lavanta ağırlıklı olmak üzere devam ediyor. Burası sadece lavanta üretimi, lavanta yağının çıkarılması ve onun satılması ile ilgili değil, köyün ekonomisine de önemli bir katkı yaptı. Köy kendisini dönüştürdü, pansiyonlar oluştu. Köyün duvarları beyaz badanaya boyanarak onun üstünde çeşitli resimler, şekiller, çiçek figürleri oluşturuldu. Ve dolayısıyla burası ziyaretçilerin ilgi gösterdiği bir alan haline geldi. Bu da köyün ekonomisine önemli bir katkı yaptı. Tıbbi aromatik bitkiler hepimizin bildiği gibi her konuda hepsini birden değerlendirdiğimizde sağlığımız için önemli katkılar yapan ürünler ve bunlar halkımız tarafından da oldukça geniş olarak kullanılıyor. Burada üretilen tıbbi aromatik bitki ve lavanta distilasyon merkezinde Muğla'da onun yağları çıkarılıyor, şişeleniyor, arzu eden üreticimize kendi eline veriliyor veya Melsa dediğimiz bir satış mağazamızda belediyemize ait kooperatif ürünlerin satıldığı mağazada bunlar satılıyor ve hatta Türkiye'ye de internet kanalıyla satışı yapılıyor. Bizim amacımız Muğla'da <clears throat> bu tür ürünlerin yetiştiricilerine kooperatifler kurmak suretiyle ve büyükşehirin katkılarıyla her türlü ürünün üretilmesi için 2014 yılından beri gayret sarf ediyoruz ve geldiğimiz nokta çok önemli. Bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Tarım ve hayvancılığın ne kadar değerli olduğu bugünlerde çok daha iyi bir şekilde anlıyoruz ve bundan sonraki önümüzdeki yıllarda da çok daha bunun önemi anlaşılacak ve tarıma olması gereken değer hükümetler tarafından da üst yöneticiler tarafından verilecektir. Ama biz 2014'ten beri toprağını satma, ürününü sat diyerek yola çıktık.
Ve kırsalda üret, kıyıda tüket diyerek turizm ve tarımın bir birleşik hale gelmesini sağlamaya çalıştık. Biz Muğla olarak, Muğla Büyükşehir Belediyesi olarak turizm önemli, tabii ki çok önemli bir faktörümüz ama tarım ve hayvancılık Muğla'da başa baş giden, turizm gelirleriyle tarım ve hayvancılıktan elde eden gelirlerin şu anda başa baş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bundan sonra belki de tarım ve hayvancılık turizmin önüne geçecek gelir olarak ve çok daha fazla bütün topraklarımızı uygun bilimsel şekilde değerlendirerek halkımızın bundan refahını arttırmak için faydalanmasını temin edeceğiz. Bu gördüğünüz bahçe de bu amaçla kurulmuş turizm kenti Muğla ve hemen arkasında ve yanında tarım ve hayvancılık kenti Muğla olarak geleceğe taşınmasını temin etmeye çalışıyoruz. Sizleri de buraya bekleriz. Bu güzel vadide güzel anlar geçirmenizi temenni ediyoruz.